Hadi. Beyaz arkaya bakacağız bak arkaya. Ha. Gel. Şimdi beyazı gördük mü Nazmiye abla?
He.
Tamam gördük. Şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum.
<laughs> Dün anlattım ya.
Vallahi unuttum.
Tamam tam sağ. Tam sağ Nazmiye ablacığım hadi. Şimdi nereye bakıyoruz?
Beyaza.
Beyazı gördük. <laughs> Beyazı gördük. Şimdi kara kıza bakacağız.
Kara kıza he.
Heh. Şimdi geliyoruz yavaş yavaş. Geliyoruz. Gaz verme ablacığım.
He.
Geliyorsun, geliyorsun.
Kara kız ya.
Kara kızı göreceğiz şimdi. Şimdi gördük kara kızı.
Ha. Evet.
Bir tık daha tamam. Debriyajına sağlanmasa abla.
He.
Heh. Şimdi bu kara kızla tampon nasıl gördün mü?
Evet.
Heh. Bu şekildeyken 2T yapacağız. Deminki L'deki gibi. 2T. Bu 1.
Bir.
2. 2'yi yap.
İki.
Hayır. 2 tekrar aşağıda olacak. Bu. Şimdi nereye bakıyoruz?
Dur bunu bir yere yine öğreneyim. Çünkü bilmedim.
Tamam hadi bir daha yap.
<clears throat>
2T dedim mi hemen bunu yapacağız.
Böyle mi şimdi bir?
Evet. Hayır düzelt 1 olacak. Bu 1.
Bir.
Evet. <laughs> Bu 2.
İki. Tamam.
Tamam.
Bunları bileceğim.
Şimdi aynen öyle. Freni bırakıyoruz abla, gaz yok. Ablacığım gaz yok.
Hı, tamam.
Ha. Geliyorsun şimdi bak bu rakamlı dubayla aynaya bakıyorsun. Bak. Çapraz olacak. Çapraz oldu mu? Oldu.
Vallahi anlamadım orayı.
Bak abla bu aynayla o rakamlı duba çapraz.
Bu Dubai'la.
Evet. Çapraz oldu çapraz.
He.
Heh. Şimdi bu noktadayken tam sol yapacağız. Sola çevir şimdi. Çevir. Hay. Tam sol. Tam sol.
Çevirdim.
Heh. Hadi bakalım. Yavaş yavaş geliyorsun.
Ayağım frende.
Freni bırakacaksın abla ki araba gelecek. Freni bırak. Yavaş yavaş bu tarafa bakıyorsun Nazmiye abla. Kaldırıma çarpacağım mı çarpmayacağım mı diye bak. Görüyor musun? Aynadan kaldırımı görüyoruz şu an.
Hı hı.
Heh, bu şekildeyken şimdi paralel oldu duruyoruz.
Böyle mi?
Bu kadar.
O zaman burayı ayarlamam lazım. Tam öğrenmem lazım.
Evet.
Yine mi yapalım ne?
Yapalım. Şimdi dörtlerini kapat. Şimdi kalabalık park. Yaparız daha. Önemli değil. Biz buraya kadar gelmeyi başaralım. Burayı ben sana bir derste öğretirim.
Tamam.
Tamam, burayı hiç dert etme. Çünkü burası ezber işi. Yollarda ne göreceğiz bilmeyiz.
Evet.
Oraları zor.
Evet.
Oraları bir halledelim. Vitesi debriyaja basmadan vites değiştirmeyi bırakalım.
Halen karıştırıyorum.
Heh, onun için bu park sadece şu an altyapısını yapıyorum ben. Dün anlattım, bugün anlatıyorum, her gün anlatacağım.
Hı hı.
Ama yollarda iyi gitmeliyiz önce. Sınav başladı, buraya kadar gelebilmeliyiz, tamam? Burayı hiç dert etme kendine.
Evet. Tamam.
Bu bende.
Tamam.
Dörtlerini kapat.
Kapatmadım.
Ha, kapattın, tamam. Vitesini bir al. Çıkalım.
Evet. Sola sinyal. Aşağıya doğru abla.
Keşke hocam sen yanımda bir şeyler söyle.
Al kavramaya.